Evet arkadaşlar merhabalar. Yine harika 4-5 tane soru yapalım birlikte. Logaritma bu aralar malum. Logaritma üzerinden gidiyoruz. Hem sorularımızda hem derslerimizde. Şöyle gözüme yine çarpan bir 4-5 tane soruyu birlikte değerlendirelim. Özellikle yazmasını, çözmesini çok sevdiğim sorulardır bunlar. Ha, gelir gelmez o ayrı. Şimdi grafiksel çözümler bazen denk gelebiliyor Türkiye genellerinde vesaire. Şimdi diyor ki ln x ile bir tane parabol vermişiz. Bunun diyor kaç tane çözümü vardır? Murat demiş ki orada grafikle biz bunu rahatlıkla görebiliriz. Doğru Murat. Bir taraf üstel fonksiyon yani logaritmik fonksiyon. Diğer taraf parabol değil mi? Kendisi de örneği vermiş. Buna göre diyor hangisi boş kümedir? Aslında bütün olay buradaki 3 madde üzerinden gidecek. Bunu istiyor bizden. Şimdi tabii ki çat pat da olsa grafikleri çizmeyi bilmek gerekiyor. Bazen mutlak değer, bazen trigo gelebilir. Mesela birinci öncülü birlikte değerlendirelim sevgili arkadaşlar. Birinci öncülü birlikte bakalım. Birinci öncül demiş ki üstel fonksiyon şöyle e üzeri x vermişiz değil mi? E üzeri x doğru mu? Diğeri de x kare yani parabol. Şöyle gelir şu şekilde gidecek. O zaman bunun illaki bir tane ÇK'sı var mı? Var. Zaten şöyle programsız yani Wolfram'dı falan filan oralarda gezinmiyoruz. Normal kendim nasıl yorumlarım? Amatör bir ruhla. Burada bir tane kökü var diyebilir misin? Dersin. O zaman bunun çözüm kümesinin boş küme olma ihtimali yok. Bir de bir sıkıntı göremedik dersin. İkinci öncülde bunlara dikkat. Bir tarafta ln x var. Yani logaritmik. Bir tarafta üstel. Bunlar zaten birbirlerine tanıdık geldi mi değerli arkadaşlar? E üzeri x'in tersi ln x, ln x'in tersi e üzeri x. Dolayısıyla bunlar zaten hatırlayın konu anlatımlarında da verip duruyoruz ya. Y eşittir x'e göre simetriktir. E üzeri x'in grafiği şöyle üstel bir şey. Ln'in grafiği şu şekilde bir şey. Yani bunların bir teması söz konusu değil. Yani çözüm kümesi boş kümedir, doğru. Üçüncü öncül de aynı mantık. Bir tarafta üstel fonksiyon var, bir tarafta logaritma. Yani bunlar birbirlerinin tersi aslında arkadaşlar. Hatta ne diyoruz? Hızlı çözmek için mesela 3 üzeri x mi geldi? Bunun tersinin zaten log 3 tabanında x olduğunu bileceksin deyip duruyoruz değil mi? Bunlara dikkat. Dolayısıyla üçüncü öncül içinde benzer bir grafik çizebilirim. Üstel fonksiyon, logaritma ve bunlar da y eşittir x'e göre bakın yine ne oluyor? Simetri olduğu için herhangi bir ÇK'sı yok. Yani çözüm kümesi boş küme diyebiliriz değerli arkadaşlar. En azından grafiksel bir şey de gösterelim istedik. Diyelim ve yola devam. Evet, şimdi ikinci sorumuzla devam edelim arkadaşlar. Yine bir logaritma ve taban oyunu sorusu.
Severim böyle soruları. Şimdi baktığımız zaman AB var, BC var, ABC var, AC soruluyor değil mi? Hemen tabanlara odaklanacağım. Bak logaritmanın olayı şurada. Bir ahenk var mı? Bunu tutturmaya çalışırsın. AB, BC, ABC var ve AC soruluyor. Farkındaysan AC yok zaten. O zaman burada şöyle şeyler yapman lazım. Dersimizde ne söylemiştik? Tabanda çarpma ifadesi varsa logda bunları şöyle takla attırsan iyi olur. Yani şunun gibi örnek ben numune bir tane yazayım. Mesela şu ifadeyi şöyle dener miyim? Logaritma x tabanında AB alayım mesela, değil mi? Artı yine o BC'yi taklattırsam logaritma x tabanında ne olur? BC. Şu an hani olmayan kim var? AC yok ya, ben onu da devreye sokayım. O da x tabanında AC olsun. Şu an bu ifadede de toplama ne oluyordu? Çarpmayı birleşiyordu. Doğru mu? Çarpmaya birleştirirsen ortaya ne çıkıyor değerli arkadaşlar? X tabanında AB çarpı BC çarpı AC. Ve bu da şöyle bir şey olmaz mı? ABC'nin karesi çıktı. Bak bunu ben kendim yorumlamış oldum. Dolayısıyla şu ifadeden sonuçta istediğim çarpan çıktı. Hocam nereden çıktı o? Bak bunu boşuna vermemişler. Gidip oraya birazdan yazacağım. Ama biraz istersen toparlayalım soruyu. Şimdi eldeki bilgileri kullanalım. Örneğin şu. AB tabanında x var. Biz bunu taklattırırsak bakın ne oldu? 1 bölü 9. Doğru mu? X tabanında BC. O da 1 bölü ne oluyor? 18. Sorduğu ne? X tabanında AC. Ama onun taklatmış halini soruyor. Dikkat et. Ben ona uzatmayalım. Trabzon diyeyim. Şu T olsun. Şimdi yan tarafta da hatta bu iki başa düşmez mi logaritma özelliği? X tabanında ABC. Onun taklası var. Yani 1 bölü 8. Buradan biraz işlem trafiğiyle T'yi bulmaya çalışacağım. Şurayı 2 ile genişletsem 2 1 daha 3 bölü 18 artı Trabzon. Yan tarafta 1 bölü 4. Hatta 3 bölü 18 1 bölü 6 diye gelsin buraya. Bunu 3 ile bunu 2 ile genişletecek olursam ne yapıyor? 1 bölü 12 geldi değerli arkadaşlar. Hocam ne buldum şimdi? T'yi 1 bölü 12 buldum. Yani istediğim şeyin taklasını buldum. Cevap dolayısıyla kaç olmuş oldu? 12 olduğunu söyleyebiliriz. Bu da yine tatlı bir geçiş sorusuydu diyelim. Yola devam. Bakalım. Bir tane de neymiş bu? Taban değiştirme. Bak bayağıdır taban değiştirme hani sorusu gelmiyor. Hani bir gelirse diye hani yeni kitabımızda da ben çok koydum. Özellikle böyle güzel geçişler. Bunu da deneyelim. Şimdi ne yapacağız hocam? Taban burada 3 tabanı. Öyle mi logaritmada? O zaman şu ifadeyi 3 tabanında ne yapmam lazım? Güzelce açmam lazım değil mi? Bir ahenk yine oluşturalım. Buyurun bakalım. Logaritma ne oluyor şimdi? 3 tabanında 9x bölü, yazı gözüküyor değil mi şöyle?
Hah, 9x. Devam. Logaritma 3 tabanında 27x eşittir a. Pozisyon şu. Ne yaptım? Güzelce 3 tabanını aldım. Zaten içinden artık hani çıkacak gibi duruyor. Yalnız 3 tabanında x'i çekeceğim. Dikkat. Biraz işlem trafiği var burada. Özellikle zaten hani yapalım diye düşündük. Şimdi ne oluyor burası? 9 çarpı x. Ayıralım onu. Nasıl ayrılıyor? 3 tabanında 9, 2. Diğeri zaten 3 tabanında x. Bölü 27. 3'ün küpünden direkt 3 zaten. Ötekisi de 3 tabanında x eşittir a. Ve soru buradan zaten 3 tabanında x istiyor. Biz bunu yalnız bırakmaya çalışacağız. İstersen işlem kolaylığı olması için ona yine biz bir Trabzon diyelim mesela. Kolay olsun. İçler dışlar 2 artı Trabzon, 3A artı A Trabzon. Amacım ne? Trabzon'u yalnız bırakmak. Unutma. At T'yi karşıya, 3A'yı buraya. Bakın ne oldu? 2 eksi 3A T parantezinde A eksi 1 oldu. T de buradan 2 eksi 3A bölü A eksi 1 oldu. Şıklardan bunu da tabi benzeteceğiz. Ne yapmışız? Herhalde eksiyle yedirmişiz cevabı. Hangisi gibi oluyor? 3 olan D şıkkı diye söyleyebilirim. Taban değiştirmeyi de unutmayalım diyerekten bir tane oraya koymuşuz diyelim ve bir tane daha yine logun üslü özelliklerinden bir tanesini birlikte yorumlayalım diyerekten bir soru daha. Haydi bakalım bunu da yorumlayalım. Kadraj aynı anda hem dikey hem yatay alıyoruz. Heh, tamam. Şimdi hocam üssün üzerinde bir hikaye varsa standart özelliğimi kullanabilirsin ama biraz logaritmada biliyorsun temizlik yapmak lazım. Şöyle. Mesela şu log 10 tabanı, bu da log 10 tabanı değil mi? Bunlar normalde birbirlerini tak diye ne yapar? Götürmez miydi? Hatırla, orası ne oluyor o zaman direkt? Ben şöyle yazayım senin için. 2 üzeri, takip et beni. Taban burada ne oluyor? 2 tabanı kalacak, bak unutma. Logaritma 2 tabanında log 3 olarak yazabilirsin. Ne yaptım şimdi? Log 10 tabanlarını kapatmış oldum. Doğru mu? Artı 3 üzeri, bak 10 tabanı 10 tabanı mevzuyu kaptık değil mi? 10 tabanlarını yok ettim. 3 tabanında log 5 kalmış oldu diyelim. Doğru mu? Zaten hani anlarsın orada hikayenin nasıl tamamlanacağını. A üzeri yine bak 10 tabanı 10 tabanı ya. Onları götürürsen logaritma A tabanında log B olmuş oldu. Bak yine özelliğin çalışma haline getirdim. Şöyle o zaman hatırlayın ne oluyordu? Logaritmanın şuradaki ikisiyle şuradaki log 3'ü yer değiştirebilme özelliğinden bahsetmiştik daha önce. Yani orası direkt log 3 oldu.
Yine log 5 ile 3'ü yer değiştirirsem sadece log 5 kalıyor. 3 tabanında 3 1 olacak. Log b ile a'yı yer değiştirirsem direkt log b oldu. Buradan ne oluyor? Sol taraf 3 kere 5 15. Klasik özelliğim. Log b ve buradan da b eşittir. Değerli arkadaşlar ne çıkmış oldu? 15 olduğunu yine söyleyebilirim. Böyle hani görüntüsü uzun gibi duran ama özüne baktığın zaman tipik bir özellik sorusu olduğunu unutmayacaksın diyelim ve yola devam. Evet, bir dünya klasiği, altın oran meşhur sorumuz. Ta yıllar önce de öyle bir yerde kullanmıştık. Yurt dışı aslında kaynak sorusu bu. Şu an Türkiye kitaplarında hemen hemen hepsinde vardır. ÖSYM'de 2024'te benzer bir hareket çekti ya. Aslında mevzuya hakimler o yüzden altın orana gitmiş olabilir. Bak orada gerekmiyordu ÖSYM. Ama burada cevabı istiyoruz yani. O yüzden sonuna kadar götürmeni isteyeceğim. Bazen işte böyle ezberimsi sorulara kaçıyor ya hani kitaplar şeyler. Aslında orada işte hayal gücümüzü de köreltmesin. Hani hep soru izleme dinleme bazen işte o şeyimizi etkiliyor gerçekten. Sınavlara hani biz de giriyoruz. Bazen böyle orijinal bir soru geldiği zaman işte bu yılki logaritma sorusu gibi. Ulan tam da o ara logaritma kitabı yazıyoruz yani gerçekten etkilemişti o soru. Tabii ki çıkıyor da işte biraz düşündürüyor vesaire. Şimdi buna bakalım değerli arkadaşlar. Yine güzel bir eşitlikle karşılaştık. Şöyle başlayabilirsin. Hani en azından benim çözüm olsun bu. M'yi n'yi kullanmışız. O zaman şunun cevabı K gibi bir sabite eşit olsun. Doğru mu? Hepsi. O zaman logaritma 4 tabanında m'i K'ya eşitliyor muyum? Eşitleyeyim. Ne olur buradan? Ok yay metoduna göre. Şöyle direkt m eşittir. Ne yazarsın? 4 üzeri k yazarım. Doğru mu? Aynı mantıkla orta göbeği yine k'ya eşitlesem. Oradan ne geliyor değerli arkadaşlar? N eşittir 6 üzeri k. Değil mi? Sonrasında kim kaldı? Bir ifadeyi m artı n'i de yine k'ya eşitlesem ayrıca. O da bakın ne oluyor? M artı n 9 üzeri k gibi bir eşitlik yakaladım. Doğru mu? Ne kadar güzel oldu. Şimdi hocam ne işe yarar buradan? Zaten ipucu biraz da kendini belli ettiği gibi duruyor ama hani m ile n'in toplamı zaten m artı n olmaz mı? Hani şöyle bak yazayım normal. Örneğin gel buraya. Hah. 4 üzeri k artı 6 üzeri k şu anda 9 üzeri k'ya eşit değil mi? Yani m, n, n toplamı m artı n'e eşitmiş. Bize de soru m bölü n'yi soruyor. Yani buradan ne gelir diyor esasında, ona bak. Şimdi soruda şöyle bir şey yapılabilir. Hani ben m n'yi nasıl elde ederim ona bakmam lazım aslında. M bölü n sanki şuradan bir yoklasam 4 bölü 6 2 bölü 3 gibi bir şey değil mi? 2 bölü kaç gibi bir şey? 2 bölü 3 gibi bir şey. Her tarafı mesela hani bize kalmış ne yapsak ne yapsak diye düşünüyoruz. Mesela Bir oran, bir orantı yakalayabilir miyim MN? Böyle bir şey denesem. Deniyorum yani şu anda mesela. Örneğin direkt M bölü N yani 4 bölü K. Dolayısıyla 2 bölü 3 olmaz mı aslında bu? Buna ulaşmak için acaba şöyle bir şey yapsam. Her tarafı 9 üzeri K'ya bir bölmeyi denesem. Hocam acaba bir şey gelecek mi? Nasıl yani? 4 bölü 9 2 bölü 3'ün, doğru mu? 2K'nın kuvveti olur. 6 bölü 9 3'ler giderse 2 bölü 3'ün direkt K'nın kuvveti olur. Yan taraf zaten 1 oldu. Zaten soru benden dikkat et. M bölü N dediği şey aslında 4K bölü 6K'nın oranı ya. Aslında 2 bölü 3'ün K'nın kuvvetini soruyor zaten soru bana. Direkt ona istersen şimdilik hani kolay olması açısından işte Trabzon, Trabzon, X, Mix diyebilirsin. Yani 2 bölü 3'ün K'nın kuvveti esasında T kare artı T eksi 1 gibi bir şey oldu. Ve işte o müthiş ifade geldi. Gördüğün gibi zaten çarpanlar ayrılmadığı da açık. Hemen bir delta hareketi çekersin. B kare eksi 4 A çarpı C'den. Bakın deltası da 5 geldi mi sana? Hocam olay ne? T'yi bulma. T neydi? NT dediğimi unutma. Şuraya not olarak yazalım. NT demiştik. 2 bölü 3 üzeri K'ya T demiştim. Çünkü cevap onu istiyor, M bölü N. O zaman buradan klasik formülü kullanalım. Eksi B artı eksi kök delta bölü 2A meşhur formülüm zaten. B'si malum 1'di. Yani eksi 1 artı eksi kök 5 bölü 2. MN zaten pozitif sayı olduğuna göre bu da artı çıkacağından ne oluyor değerli arkadaşlar cevap? Kök 5 eksi 1 bölü 2 ifadesini yakalamış oluyoruz. Aman ha dikkat, orada kök 5 artı 1 bölü 2 fi altın oran vesaire bir sürü durum gelebilirdi. Önemli bir soru. Aklında dursun yani. <clears throat> Diyelim ve yola devam. Haydi bakalım. Birlikte en azından fikir vermesi adına. Şimdi arkadaşlar x üzeri n ifadesi var. Sanırım sorumuz nereden? Acilden olabilir. Yanlış hatırlamıyorsam. Tatlı bir log sorusu. X üzeri n'in yanında 1 var. Y üzeri n'in de yanında 1 var. Z üzeri n'in de yanında 1 var. Doğru görüyorum değil mi? Şimdi o zaman ifadeye bakınca hani biraz süslemek gerekiyor olabilir mi soruyu? Şöyle yani. Logaritma a tabanında BC x üzeri n, doğru mu? Bunu vermişim. Bir kere orada yanında 1 istiyoruz. Sağa ekliyorsan sola da eklersin. Doğru mu? Yani en azından bir şeyler oldu. Ama biliyorsun logaritmada şöyle artı bir sayı çok işime yaramaz. Onu hemen yedirmen lazım soruya. Nasıl yani? Bir gördüğün yere logaritma a tabanında a yazarak yedirirsin. O zaman bakın o da ne oluyor zaten? Toplamayı hemen çarpmaya birleştirme vaziyeti alıyor. A tabanında A, B, C'yi x üzeri n artı 1 olarak buluyorsun. Yani şu alt taraf boyadığım yer aslında A tabanında A, B, C'ymiş değerli arkadaşlar.
Mesela diğerlerini de yapayım ama mantık artık hep aynı oluyor. Bakın oradan da ne gelecek? Yine logaritma B tabanında ABC. Öbüründen de yine ne geliyor değerli arkadaşlar? Logaritma bu kez ne tabanı o? C tabanında ABC geliyor. Mantığı kavradık değil mi? Bunları takla attırdığım zaman kocaman bir karekök açıyorum. Tabanla A ile ABC yer değiştirecek. Yani ABC tabanında A artı diğeri de logaritma B tabanında ABC artı sonuncusu da logaritma, pardon şurada ABC unuttuk. Gene ABC tabanında, pardon şurası B. O da ne oluyor? C. Bu durumda toplamayı gene nereye birleştireceğim? Çarpmaya. Yani karekök içerisinde logaritma A, B, C tabanında A, B, C oluyor. Ki bu da değerli arkadaşlar ne yapıyormuş? Hop zaten 1 oldu gördüğünüz gibi. Cevabında 1 olmuş oldu. Maksat hani alternatif ne yapabiliriz? Yani çok da şey değil. Gözüme takıldığı için çözüyoruz da hani böyle aman aman yok süper yok olimpiyat bilmem ne sorusu da hani oyalamaya gerek yok yani. Yoksa bunların sonu yok malum diyelim ve bir sonraki sorularla vaktim olursa eğer tekrardan görüşürüz. Haydi bakalım.